Değerli dostlar, Tavas'ta, Sarayköy'de, Acıpayam'da, Çardak'ta, Denizli'de, Muğla'da, Aydın'da, İzmir'de zeybek oynandığı sürece Türkiye'nin başı dik kalır. Türkiye'nin başı dik kalır. Denizli'de türkü söylendiği zaman, Erzincan'da, Malatya'da halay çekildiği zaman, Trabzon'da horon tepildiği zaman, Toroslar'da kaşık oyunu oynandığı sürece Türkiye üretim devrimini olanca kahramanlığıyla yerine getirir. Bunlar bizim büyük tarihsel kaynaklarımız. Genç arkadaşlarımızla gurur duyuyoruz. Geleceğe güvenle bakıyoruz. Değerli arkadaşlar, işte biraz önce o zeybeği oynayan arkadaşlarımızla biz Türkiye'nin önündeki kırk yılı sigortaladık. Türkiye'nin önünde gidin bu gece rahat uyuyun. kırk yıl, en az kırk yıl Türkiye'yi yönetecek, Türkiye'yi aydınlıklara götürecek, üretim devrimine önderlik edecek, bereket getirecek bu topraklara bir gençlik yetiştirdik. Bir Atatürk gençliği, üreten bir gençlik, dürüst, namuslu, vatanı için her şeyini veren. Onun için bu arkadaşlarımızı gururla, gözyaşlarıyla seyrediyoruz. Ve önümüze gururla bakıyoruz. O bakımdan Türkiye'nin içi rahat olsun. Türkiye Gençlik Birliği var, Vatan Partisi Öncü Gençlik var. Bu arkadaşlarımız emin olun Türkiye'yi yönetecek birikimde. Türkiye'yi dürüstçe ahi geleneğimizden, bizim çarşılarımızdan, çarşılarımızın namusuyla beslenerek, yolsuzluklara son vererek, ahlakla yönetecek bir gençliğimiz var. Onları selamlayarak, onlara sevgilerimizi sunarak ve onlara bahtınız açık olsun ey Türkiye gençliği dilekleriyle sözlerime başlıyorum. Değerli arkadaşlar, Önümüzde kahramanlıklar var. Siz öncülersiniz. Bu toplantı bir öncüler toplantısı. Denizli'nin aydınları, öncüleri. Sizin zamanınız geldi. Sizin görev, sorumluluk zamanınız geldi. Evet, Türkiye'nin önünde zorluklar var. Bunu hepimiz biliyoruz. Birbirimize söylüyoruz. Zorluklar varsa kahramanlık çağı var. Destanlarımızda zaten bize ışık tutan, o kayaları yaran, dağları delen, dağların içindeki demiri, körükleri kurup kurup ateşleri yakıp eriten o Ergenekon destanının demircisi var. Demirciler zamanı. Bakın demirciler önderlik ediyor. Demircilerin önderliğinde kayalar yarılıyor. Demirci kim? Sanayici. Demirci kim? Üretici, çiftçi. Toprağa tohumu atan. Demirci kim? Çarşıdaki esnafımız, zanaatkarımız. Demirci kim? Tüccarımız, büyük sanayicimiz. Demirci, üretici. Demirci, üretici. Bakın Türk tarihi demircilerle başlıyor. O Orta Asya'da ilk kaynaklarda Türk, Göktürklerden bahsederken onların demirciler olduğu söyleniyor. Biz bir demirci milletiz. Yani üretici milletiz. Öyle herhangi sıradan bir üreticilik de değil. Demir üreten bir, bir milletiz. Bu bizim en büyük destanımız, en büyük güven kaynağımız. Biz kahramanız, kahraman bir milletiz. Kılıcımızla, kalkanımızla, yüreğimizle, bilincimizle kahraman bir milletiz. Ama aynı zamanda biz alın terimizle, emeğimizle, birbirimize sarılarak, dayanışmamızla aynı zamanda üreten bir milletiz. Üretmesek zaten yaşayamazdık. Binlerce yıldan beri biz Türk milleti, Türk kavmi üreterek geliyoruz. Demir döverek geliyoruz. Örse çekiç vurarak geliyoruz. Ve şimdi önümüzde yine demir döveceğimiz, örse çekiç vuracağımız bir dönem var. Öyle bir çağa girdik. Önümüzdeki görevler zor görevler. Ama zor görev bizim görevimiz. Türk milletinin görevi zor görevlerdir. Tarih boyunca binlerce yılı zorlukları yara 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 gelmiş bizim en son demircimiz de Mustafa Kemal Atatürk'tür. Büyük demirci. Büyük demirci Mustafa Kemal Atatürk.
Ve biz Vatan Partisi olarak bu tarihimizden beslenerek, imparatorluklar tarihimizden, iki yüz yıllık devrim tarihimizden, Namık Kemallerimizden, Mithat Paşalarımızdan, Talat Paşalarımızdan, Enver Beylerimizden, Mustafa Kemal Paşalarımızdan ilham alarak, gözlerimizde kıvılcımlar çakarak geleceğe bakıyoruz. Ve değerli arkadaşlarım, güvenle bakıyoruz. Umutla bakıyoruz. Umutla bakıyoruz. Önümüzde başarılar var, zaferler var. Evet, güvenlikte o başarıları kazandık. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin, polisimizin o büyük başarıları. Şimdi ekonomide büyük başarılar bizi bekliyor. Bizi büyük başarılar çağırıyor. Siz öncüler o çağrıya evet diyeceksiniz. O çağrıya koşacağız. Hep birlikte o çağrıya koşacağız. Ve bu milletimize, bu büyük millete, bu üreten millete, bu ter döken milletimize, bu faziletli, erdemli kavmimize, milletimize, halkımıza borçlarımızı ödeyeceğiz. Öyle bir döneme giriyoruz. Onun için öncülerin zamanı dedim. Sizin gibi. Öncüleri olmayan milletler, demircisi olmayan milletler böyle dönemlerden çıkamaz. Ama ne mutlu Türk milletine. Sizin gibi öncüleri var. Hepimiz üzerimize bize düşen sorumlulukları işte bu zeybeklerden, bu horonlardan, bu halaylardan esin alarak başaracağız.
Kahrolsun Amerika!
<laughs> Kahrolsun'u bırak. Yaşasın Türkiye diyelim. Yaşasın Türkiye'yi üretenler. Türkiye'nin ter dökenleri. Türkiye'nin kurucuları. Türkiye'nin kurucuları. Onun için kahrolsun diyerek değil, yaşasın diyerek, yaşasın diyerek önümüzün o üretim devrimini gerçekleştireceğiz. Bu umutla, bu güvenle, bu sevgiyle, bu saygıyla sizlere yolunuz açık olsun, baş bahtınız açık olsun diyorum. Türkiye'nin üreticisini selamlıyorum. Üretim devrimini Denizli'den başlatıyoruz arkadaşlar. Hepinize sevgiler ve saygılar.